Deprem bölgesinde yerel gazete ve televizyon binaları da kullanılamaz hale geldi. Onlardan biri de Malatya'da yayın yapan Vuslat T V'ydi. Anadolu Yayıncılar Derneği kanalın geçici stüdyo olarak kullanması için Malatya'ya konteyner gönderdi.
Depremde binaları hasar gördü. Teknik ekipmanları kullanılamaz hale geldi. Ama onlar bütün olumsuzluklara rağmen yayınlarını sürdürdü.
yirmi yedi gündür bizim evet yayınımız telefonlarla yapıyoruz ama hamdolsun biz Malatya'yı yakın bir süre içerisinde ayağa kaldıracağımızı düşünüyoruz. Sadece bizim şu anda biraz kanadımız kırıldı ama bu kırılan kanadı hamdolsun zaman içerisinde yenileceğini düşünüyoruz.
Malatya'da yayın yapan Vuslat T V'nin yardımına Anadolu Yayıncılar Derneği yetişti. Derneğin girişimiyle Ankara Kahramankazan Belediyesi tarafından Vuslat T V'nin kullanması için konteyner gönderildi.
Kahramankazan Belediyesi olarak, Kahramankazan halkı olarak her zaman Malatya'nın yanındayız. Vuslat T V ailesine de geçmiş olsun diliyorum. Ee, yani yerel yayıncılık çok önemli. Kılcal damarlara nüfuz etme açısından yerel televizyonculuk, yerel basın çok kıymetli.
Akşam Gazetesi Ankara temsilcisi Emin Pazarcı, Takvim Gazetesi yazarı Ekrem Kızıltaş ve T V yüz yazarı Hacı Yakışıklı da Vuslat T V çalışanlarına destek vermek için Malatya'ya gitti.
Bozguncular ne derse desin, kim ne kadar kirletmeye çalışırsa çalışsın, e, Türk milleti bu. Bunu her depremde yaşıyoruz. Burada da e, olmak zorundaydık. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı bize bunu söylediği zaman bu bir görevdi.
İki bölümden oluşan konteyner Vuslat T V yayınları için stüdyo olarak kullanılacak.